Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz.
AK Parti Gaziantep İl Sosyal Politikalar Başkanlığı 30 Ağustos Zafer Bayramı öncesi Şehit ve Gaziler Derneği'ni ziyaret ettiler.
Gaziantep Ticaret Odası'nın Ağustos ayı olağan meclis toplantısı Meclis Başkan Yardımcısı Ali Bayram Sarıca Başkanlığında, Yönetim Kurulu, Meclis ve Disiplin Kurulu üyelerinin katılımıyla Gaziantep Ticaret Odası toplantı odasında gerçekleştirildi.
Sanko Üniversitesi'nde 2023-2024 akademik yılı kayıt heyecanı başladı. Lisans ve ön lisans bölümlerine kayıt yaptırmak için Gaziantep'in yanı sıra, farklı illerden gelen öğrenci ve velilere işlemlerde kolaylık sağlamak için gerekli düzenlemeler yapıldı. Gaziantep Sanayi Odası ve Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı ortaklığı ile yürütülen Mesleki Eğitim ve İstihdam Projesi'nde Gaziantep Sanayi Odası ile Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından verilen eğitimler tamamlandı.
Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve beraberlerindeki heyet Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret ederek, üniversitenin bölgesel, ulusal ve uluslararası görünürlüğünün artırılmasına yönelik hedefler belirleme yönünde toplantı gerçekleştirdiler.
Gaziantep Üniversitesi Şahinbey Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde deprem, tahliye ve yangın tatbikatı yapıldı. Gaziantep Üniversitesi Çocuk Hastanesi'nde gerçekleşen, Afet Acil Durum Yönetim Birimi tarafından organize edilen tatbikatı, Başhekim Profesör Doktor Hakan Eren yönetti. Profesör Doktor Eren, hastanenin tüm birimlerinde oluşturulan acil durum merkezleriyle kurulan canlı bağlantıyla çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, havaların ısınmasıyla kent genelindeki mahalle, cadde ve sokaklarda karasinek, sivrisinek ve farelere ve benzeri vektörlere karşı ilaçlama çalışmalarına devam ediyor. Şehitkamil Sanat Merkezi'nde eğitim gören kursiyerler, Yaz Sanat Akademisi dönem sonu resim sergisinde ürettikleri ürünleri görücüye çıkardılar.
Her zaman söylediğimiz gibi milletin imkanı milletin evlatlarına hizmet ediyor. Ben duyarlılık göstererek evlatlarımızı veya yetişkin olarak sizlerin ilgi duyarak gelmiş olduğu bu kursları dolduruyor olmamızdan hakikaten mutluluk duyuyorum. İnşallah sanatın değişik dallarında hizmet verebilmek adına Eylül ayı itibariyle tiyatro sahnemiz de hizmete girmiş olacak. Dün onun protokolünü imzaladık. Eylül ayı itibariyle haftada en az 3 oyunun oynanabileceği tiyatro sahnesinde Gaziantep'e şimdiden hayırlı olsun diyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şehitkamil Belediyesi, kırsal bölgede bulunan mahallelerde kilitli parke taşı çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor. Cerit Yeniyapan Mahallesi'nde başlatılan çalışmayla birlikte, mahallede kilitli parke taşı olmayan yol kalmayacak.
Şehitkamil Belediyesi'nin yaptığı hizmetleri saymakla bitmiyor. Öncelikle dağları taşları deldi, bütün arazilerimize yol açtı. Şu anda fıstık hasat zamanı, vatandaş Mercedes'iyle, kamyonuyla, taksisiyle, arabasıyla arazisinin başına gidiyor. Allah'a şükür, hamdolsun. Ondan sonra sosyal tesisimiz, mükemmel bir sosyal tesisimiz yapıldı. Camimizin onarımları yapıldı. Yollarımız yapılıyor. Şu anda kilit taşımız başladı Allah'a şükür. Onlar da devam ediyor. Şunda, bu anda bu kilit taşı gelmeden önce bu bütün evler, şu karşıdaki evlerin hepsi tozun içindeydi. Şimdi vatandaşın hepsi dua ediyor. Allah razı olsun. Allah bu hizmeti veren başta Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu ekibine ve bütün çalışan arkadaşlarımıza, yolda bize yardım edenlere, bu köydeki bunlara dua edenlere ben ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.